Deltarune'ye devam ediyoruz. Hayır. Üçümüzü de hapis aldı. Hayır. Ho, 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 ho. Çok komik. Valseyi. Kaç. One. Ana. Ya çok komik, çok komik. Allah'ım ya. Aa. Şeyin sesi. Bu ne? Lancer. Ee, aradığında kullanılabilir. Ransel. Lancer ne yapıyorsun Lancer? Ana. Beni mi özledin? Ve küsüp yani ben seni özledim. Ha. Çok komik. Tamam. Aa, evet. Her zaman benimle arkadaş olabilirsiniz. Aa, benim fikrim yok. Bunu kullanacağım. Kullan. Ana. Aa. Le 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 le. Quantum Overload. Mükemmel. Teşekkürler Lancer. Aha, burada çok kraliçenin yeri varmış. Seni bırakmayacağız. Seni bırakmayacağız Lancer. Lancer! Hayır. Oğlum orada kayıt listesi vardı lan. Ha, kapılara girebiliyoruz demek. Burası Keti'nin odası. Evet. Burası kimin odası? Kimin kimin? Burası John Keaton diye birisinin şeyi. Burası Asriel mı? Asriel? Undertale? Kafam karıştı benim. Tamam. Burası kimin odası? Ana. He, tamam, ben buraya bakmayayım en iyisi. Tamam tamam, bunlara baktık. Asriel'ın odası var. Arkadaşlar Asriel'ın odası var. Çok şaşırdım. Bu ne? Aa, görev mi? Bu arada sanki Lancer birazcık beyazlamış. X Queen. Tamam.
Oo. Mükemmel. Kraliçenin yakışıklı halini yaptım. Aa, bu ne? Şimdi bunu mu geçeceğim? Tamam. Umarım geçerim. Tamam, bu böyle. Ee, çevireceğim ben bunu. Tamam. Böyle. Bunu da böyle. Aa, yanlış yaptım. Burada. Galiba bunu böyle yapacağız. Yo. Yanlış mı yaptık lan? E oğlum burası da oluyormuş. Tamam. Böyle mi? Tamam, bunu çıkart. Bunu buraya koy. Şimdi. Oy! Ne oldu be Erdli Mordecai? Hehe, ne oldu? Diğer olaya. Ananı sıçtı. Ee, emin misiniz? Ben bunu geçebilir miyim? Neyse geçeceğim. Ayakkabı. Bunu böyle. Bunu bunu böyle. Bunu böyle. Olmadı. Ha, bunu galiba bunu buraya ekleyeceğiz. Bunu böyle yapacağız. Nasıl yapacağız? Yo, yanlış yapmışız. He, anladım. Doga buraya. Şeylik buraya. O zaman böyle mi? Ben bunu çözüp geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar çözdüm galiba.
Yok, çözmedim. Ha, galiba bunu buraya ekleyeceğiz. Bunu buraya ekleyeceğiz. Çünkü başka bir seçeneğimiz yok. Bence oldu bu arada. Bence de oldu. Bakın şimdi. Olmamış. Aha oldu. Ne oldu, çözdük. Tabii YouTube'dan baktım, yapacak bir şey yok. Tamam. Tamam. Açıklıyorum. Ben o kadar da akıllı değilim. Asla. İşte mutlu musun? Ee, sadece kendi kendi e, mavi kuşumu kullandım ve hiçbir adım yoktu. Prodigy diye bir insan vardı. Ben de Prodigy. Genius. Ben de Genius dedim. Sonra December. O ben dedim. Sonra da o kaybetti. Akıl, akıllı olmuştum. Kazanmıştım. İşte herkes akıllı oldu mu sanıyorum. Süper tuvaleti, I Q, akıllı, akıllı, clever, clever. İşte o kaybetmişti. İşte sonra da yeni bir dünya aradım. Sonra da yine oldu. İşte o yüzden kraliçe tarafından şakalandım. Hikayem bu muymuş? Vay be, aga be, aga be, aga be, aga be, aga be. Çok üzünlüydü. Aga be. Raseyin. Şimdi seçtim Raseyin. Bak yeni birisi. Ananı. Hayır. Hayır. Ay Lanker. En büyük dostumdu. Seni sevmesem de en büyük dostumdun. Bak bir de gülüyorlar ya. Ana. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Ana. Aa. Ana. Aa. Ana. Bunca zaman yemek mi istiyormuş? Aa.
Katarız. Katarız. Burası neresi? Bu kitaplık, bu ne? Ha, bu da kitaplık tabii, ne olacak? Aha. Ee, Trash bölgesine gitmek istiyorum. Şimdi o dükkana gidebilir miyiz? Çünkü o, oradan anahtarı aldık. Hani şu inşi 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 şa inşi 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 şa. Kapı açıldı. İ- İçine girdim. Girdim. Ana! Ana! Bizim mi? Bir oha! Bunu alacağım. <laughs> Delicious Crow. Kaçıyorum ben. Cidden mi lan? Dolandırıldık mı yoksa? He. Oğlum mükemmelmiş lan. Keygen. Para yok. Aldım. Tamam. Galiba bu Keygen'le bir şey yapacağız ama neyse. E şimdi gidebilir miyiz buradan? Gideceğim ben buradan ya. Ben Mansion'a gideceğim. Amacımız Mansion'a gitmek. Mansion. Ah, gittik. Tamam. Oğlum Deltarune'yi bitireceğiz sanki lan. Koş. Dananina. Oh! Dananina. Ah! Ah! Ana. Aha mükemmel. Bunu. Uy, mükemmeldi. Mannequin. Not everyone not. Kim mannequin'i takacak? Aha mannequin. Fakat bu kötüymüş. Neyse koş. Amacımız bu değil. Aa! <laughs> Nananina ne oldu? Aha vazo. <gasps> Aa! Var mı ki? Hadi koş.
Aa, kuş çıkıyor. Aa! Ee, cool diki. Halk var mı? Halk cool. Yine vazoyu kırdık. Ne yapalım? Vazoyu kırdık. E nasıl başlayacağız şimdi biz bunları? Blue ikinci stage. Ne yapayım ben şimdi? Ana! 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 Pumbalama! Ay, saldırmayacağım. Hop. Bak gördüm, saldırmadım. İnsanım ben oğlum. Öldü bizim Roxy. Ne yapacağız? Bağışla. Acilen acilen. Oğlum ben de Deltarune oynarsam böyle yaparım ha. Direkt iyi son abi. Direkt. Ama bir de bununki süper bağışlama. Aha, vazoyu kırma. Koş. Hemen bir kayıt noktası bulacağım. Bekleyin.